Sayın Genel Başkanım Haydar Baş Bey, saygıdeğer konuklar, ilim adamları, siz Ehl-i Beyt dostları, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Benden önce çıkan konuşmacıların da söylediği gibi 10 Kasım Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü andığımız gün ve yine 10 Muharrem Hazreti Hüseyin Efendimizin Kerbela'da vahşice katledildiği, ailesiyle birlikte katledildiği o feci olayı andığımız ayın içindeyiz. Allah onların şefaatinden mahrum etmesin bizi diyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ülkemizi Hristiyan ve Yahudi işbirliğiyle oluşturulmuş 7 tane yabancı devletten Alevisi, Sünnisi, Çerkezi, Türkü, Lazı, Kürdü demeden herkesi bir araya getirerek kurtardı. Hazreti Hüseyin Efendimiz o gün Kerbela'da İslamiyet'in devam edebilmesi için, hak din İslam'ın insanlar tarafından yaşanabilmesi için evlatlarıyla, yarenleriyle birlikte kendini hakka kurban etti. Bu ikisini kıyasladığımız zaman hak yolunda ölenler ölümsüzdür diyorum. Ve gelelim bugüne. Geçenlerde Gadir Hum Bayramı'nı kutladık. Türkiye'de bir ilkti bu. Gadir Hum, Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın Hz. Ali Efendimiz'i kendi yerine vasi ve imam olarak tayin ettiği yerin adıydı. O gün orada kalabalığa şöyle hitap ettim. Dedim ki burası dedim Gadir Hum'a benziyor. Ve buradaki insanlar oradaki sahabeler gibi. Bugün burası yine Gadir Hum. Bundan sonraki her program benim için Gadir Hum'dur. Çünkü Profesör Doktor Haydar Baş Hocam aynı Hazreti Hüseyin Efendimiz gibi bir yola çıktı. Kufeliler Hazreti Hüseyin Efendimiz'e "Ya Hüseyin yetiş, Yezid'in zulmünden bıktık, din elden gitti, mallarımız elden gidiyor, yağmalanıyor, zulüm altındayız, yetiş ve bizi kurtar" dedi. Hazreti Hüseyin bu çağrıya icabet edip Kerbela'ya geldiğinde Kufeliler onu sattı. Onu ailesiyle birlikte baş başa bıraktı. Bugüne gelelim. Bugün ülkemiz bölünmek üzere. İnsanlarımız aç, sefil, Atatürk'ün Cumhuriyeti yıkılmak üzere. Andımız bile yasaklandı. Türk'üm demenin suç olduğu bir devlette yaşıyoruz. Aşağımıza iniyoruz. Allahu Ekber diyerek insanlar kesiliyor. Evet, bugün de din elden gidiyor diyoruz. Vatan elden gidiyor diyoruz. Bu sese kulak veren Profesör Doktor Haydar Baş Ehli Beytiyle, yarenleriyle birlikte çıktı yola geldi Kerbela'da. Bütün batıl ordusunun karşısına dikildi. Peki biz Kufeliler gibi Haydar Baş hocamızı satacak mıyız? Allah'ın dininden yüz mü döneceğiz? Bu bayrağı bu sancağı satacak mıyız? Bu ülkeyi böldürecek miyiz?
Ben bir Alevi çocuğuyum. 35 yaşındayım. İzmir'de doğdum, büyüdüm. Ama bu doğuda yaşayanla benim aramda bir fark yaratmadı. Örselendik, itildik, küçük görüldük. Bugüne geliyorum, bakıyorum. Şimdi şöyle bir hareket moda. Ben bu harekete bakınca ne anlıyorum biliyor musunuz? Başıboş bir millet anlıyorum. Sahipsiz, kimliksiz, kendinden habersiz, dininden habersiz. Kim çekse nereye çekse oraya gidecek bir toplum görüyorum. Sporcu olmam hasebiyle size küçük bir bilgi vererek bitireceğim konuşmamı. Şu parmak baş parmaktır. Bu güç parmağıdır. Bu parmağınız yoksa bu elle hiçbir şey yapamazsınız. Yazı yazamazsınız, kaşık tutamazsınız. İşte bu lidersiz bir toplum. Bu lidersiz bir toplum. Bize gelelim. Bizim yolumuza gelelim. Bizim yolumuzda hareket budur. Bakın bu Allah'ın yarattığı beş parmak. Bir ele verdi bunu. Neden verdi? Hepsi yerindeyken işe yarar. Hepsi birlikteyken güçlü. Şimdi biz gücümüzü aldığımız Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın arkasında Alevisi, Sünnisi, Şafisi bir araya geldik ve bir yumruk olduk. Ve biz burada şunu yapıyoruz. Biz Resulullah'ın arkasında bir ümmet, Haydarbaş'ın arkasında bir millet olduk yeniden. Böyle düşünmediğimiz sürece bölünmeye, parçalanmaya ve yıkılmaya mahkumuz. Ehl-i Beyt'in, Allah'ın, Hazreti Bekir'in, Peygamberin muradı bizim birliğimizdi. Allah'ın emri bizim birliğimiz içindi. Ve bu birlik yolunu açan Profesör Doktor Haydar Baş hocamın ellerinden öpüyorum. Allah yar ve yardımcısı olsun. Ve siz ona gönül verenlere Allah yardımcısı olsun diyorum. Sizi Hakk'a teslim ediyorum. Allah cümlenizden razı olsun. Allah eyvallah.